Kısa çalışma ödeneği hakkında merak ettiğiniz sorular ve cevapları. Kısa çalışma ödeneği için nereye, nasıl başvuruda bulunacağım? Çalışanları için kısa çalışma ödeneği talep eden işveren, buna ilişkin kanıtlarla, yani kısa çalışma talep formu ve kısa çalışma yaptırılacak işçilere ilişkin bilgileri içeren liste ile birlikte bağlı bulunduğu İşkur biriminin elektronik posta adresine göndermek suretiyle başvuru yapabilir. Elektronik posta adreslerine www.iskur.gov.tr adresinden işveren sekmesi altında yer alan kısa çalışma ödeneği sayfasından ulaşabilirsiniz. Kısa çalışma ödeneği başvurusu bağlı bulunduğunuz İşkur birimine elektronik posta yoluyla yapılmalıdır. Peki iş yerinin bağlı olduğu İşkur ve SGK ünitelerinin farklı olması halinde başvuru nereye yapılacak? İş yerinizin Ticaret Sicil Gazetesi ilanında belirttiği kayıtlı adres bilginizin önemi burada devreye giriyor işte. Bazı durumlarda, özellikle de büyük şehirlerde bağlı bulunulan SGK ünitesi ile iş yeri adresinden kaynaklı bağlı bulunulan İşkur birimi birbirinden farklı olabilmektedir. Bu durumda iş yerinizin faaliyetini yürüttüğünüz adresinize göre bağlı bulunduğunuz İşkur birimi neresi ise başvurunuzu o İşkur'un elektronik posta adresine yapmalısınız. Kısa çalışma ödeneğinin süresi yalnızca 3 ay ile mi sınırlıdır? Mevcut şartlarda başvurular 3 ay olarak alınmaktadır. Fakat kısa çalışma ödeneğinin süresini 6 aya kadar uzatmak ve ödeneğin işsizlik ödeneğinden mahsup edilip edilmeyeceğini belirlemek Cumhurbaşkanı'nın yetkisindedir. İş yerimizde emekli sigortalılarımız var. Bu sigortalılarımız için de kısa çalışma ödeneğine başvurabilir miyiz? Sosyal Güvenlik Kurumu'na 2 nolu belge türü, yani SGDP ile bildirdiğiniz sigortalılar için kısa çalışma ödeneğine başvuruda bulunamazsınız. Kısa çalışma ödeneğine başvuruda bulunduğunuz sigortalılarınızın adına son 3 yılda aynı ya da farklı iş yerinden 450 gün işsizlik sigortası primi yatırılma veya bildirilme şartı bulunmaktadır. Emekli çalışanlarınız için işsizlik sigortası primi bildirilmez. Sosyal güvenlik destek primi bildirilir. Bu nedenle emekli çalışanlar kapsam dışıdır. İş yerinde faaliyetimi tamamen durdurdum. Tüm işçilerim kısa çalışma ödeneğinden faydalanabilir mi?
İş yerinde faaliyetin kısmen durdurulması ile iş müfettişlerinin başvuruda bulunduğunuz sigortalılarınızın tamamı için uygunluk bildiriminde bulunması halinde kısa çalışma ödeneği şartlarını taşıyan tüm sigortalılarınız, yani SGDP'liler hariç, kısa çalışma ödeneğinden faydalanabilir. Sosyal Güvenlik Kurumu'na prim borcu ya da vergi dairesine vergi borcu olanlar da kısa çalışma uygulamasından faydalanarak kısa çalışma ödeneğine başvuruda bulunabilir mi? Kısa çalışma ödeneği daha çok sigortalılarınızın hak etme koşulları ile ilgilidir. İş yerindeki çalışma süresinin önemli ölçüde azalması, faaliyetinin kısmen ya da tamamen durdurulması şartlarını da beraberinde aramaktadır. İş yerinizin Sosyal Güvenlik Kurumu'na ya da vergi dairelerine olan prim ya da vergi borçları kısa çalışma uygulamasına başvuruda bulunmanıza engel teşkil etmemektedir. Kısa çalışma ödeneğinde değişik tarihlerde başvuruda bulunarak sayı arttırımı ya da sayı azaltımına gitmem mümkün müdür? Kısa çalışma ödeneğinde listelere ekleme ya da çıkarma yapılabilmektedir. Ama belirtmemiz gerekir ki her bir başvuru münhasıran incelenmekte ve İşkur müfettişlerince yeni başvuru bazında değerlendirilmektedir. Dolayısıyla her bir başvuru yeni başvuru kabul edilmektedir. İşkur müfettişleri yaptığım başvuru üzerine mahallen tetkik yapacak mı? Şirketimize gelmeden önce herhangi bir iletişim sağlayacak mıyız? Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi ilan edilen bir salgın hastalık nedeniyle içinde bulunduğumuz durumda COVID-19 kapsamında yapılan kısa çalışma başvurularının uygunluk tespitinde tüm incelemeler mahallinize gidilmeksizin rehberlik ve teftiş başkanlığında veya grup başkanlıklarında sadece ilgili başvuru evrakı ve ekleri üzerinden tespit tutanağı düzenlenmeksizin gerçekleştirilecektir. Kısa çalışma ödeneğine başvuruda bulunduk. Başvuru sonucumuz ne zaman açıklanır? Kısa çalışma ödeneğinin değerlendirilmesi aşamasında en önemli kriter başvuru merkezlerindeki yoğunluk olarak karşımıza çıkmaktadır. İşkur merkezlerinden müfettişlere havale edilen başvurular, müfettişler tarafından olabildiğince hızlı bir şekilde değerlendirilerek uygunluk kararı, yani olumlu ya da olumsuz, verilmektedir. Kısa çalışma ödeneğine başvurduk. Fakat başvuruda bulunduğumuz ve işçi çalıştırmadığımız ilk hafta işçilerimizin ücretini tam mı yoksa yarım mı ödemeliyiz? Zorlayıcı sebeplerle iş yerinde kısa çalışma yapılması halinde ödemeler 4857 sayılı kanunun 24. maddesinin 3 numaralı bendinde ve 40. maddesinde öngörülen bir haftalık süreden sonra başlar. İş yerinde kısa çalışma uygulamasının yapılması halinde bir haftalık süre için yarım ücret ödenmelidir. Zorlayıcı sebep nedeniyle bir haftalık süre için işçiye ücreti yarım ödenecektir.
Başvurunun kabul edilme süresine kadar geçen sürede çalıştırmadığımız ve listede belirttiğimiz işçilerimizin ödemesini yapmalı mıyız? Kısa çalışma ödeneği başvurusunda bulunan işveren, başvurusunu hangi tarihten itibaren işçi çalıştırmayacağını, faaliyetin kısmen ya da tamamen hangi süreler itibariyle son bulacağını başvurusu içerisinde belirtmelidir. Örneğin 20 Mart itibariyle faaliyetini tamamen durduran bir iş yeri düşünelim. İşverenin başvurusunun müfettişler tarafından incelenerek uygunluk belgesi 28 Mart'ta alındığını düşünelim. Bu süreçte 20 Mart'ı içeren bir haftalık sürenin ücretlerinin işveren tarafından işçiye yarım olarak ödenmesi mümkündür. Bu süre bir haftayı aşmışsa, aşan süreler için işveren ücret ödemek zorunda değildir. Kısmi istihdam sözleşmeleri ile çalıştırdığımız sigortalılar, yani part-time çalışanlar adına da başvuruda bulunabilir miyiz? Kısa çalışma ödeneğinde özellikle aranılan husus, iş yerinde sigortalıların çalışma saatlerinin minimum 1/3 oranında azalması ya da faaliyetin kısmen ya da tamamen durdurulması hususlarıdır. İncelenecek olan ilk kriter bu hususlardır. Başvuruda bulunacağınız sigortalınızın iş akdi tam süreli ya da kısmi süreli olabilir. Önemli olan başvuru listesindeki sigortalınızın karşısındaki çalışma süresi ve kısa çalışma uygulamasındaki çalışma süreleridir. Burada kısmi süreli iş sözleşmesiyle çalıştırdığınız ve tam süreli iş sözleşmesiyle çalıştırdığınız sigortalılarınızın bilgilerini eksiksiz doldurmanız oldukça önemlidir. Kısmi süreli çalıştırdığınız sigortalılarınız da müfettişlerin uygun bulması halinde kısa çalışma ödeneğinden faydalanabilirler. Kısa çalışma ödeneği ile ilgili diğer sorularınız için açıklamada linkini bulabileceğiniz 41 Soruda Kısa Çalışma Ödeneği isimli detaylı kılavuzumuzu inceleyebilir veya bizimle iletişime geçebilirsiniz.